Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel İnfo-magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on üç Kasım Cuma. Korona vakalarını izleyen Robert Koch Enstitüsü son yirmi dört saat içinde tespit edilen vaka sayısını yirmi üç bin beş yüz kırk iki olarak açıkladı. Almanya'da bir günde ilk kez bu kadar yüksek sayıda korona vakası tespit edildi. Robert Koch Enstitüsü ilk vakanın tespit edildiği günden bugüne toplam yedi yüz elli bir bin doksan beş kişinin koronavirüsüne yakalandığını açıkladı. Son bir gün içinde virüsten dolayı iki yüz on sekiz kişi daha hayatını kaybetti. Böylece Covid on dokuzdan hayatını kaybedenlerin sayısı on iki bin iki yüze yükseldi. Hessen'de ise son yirmi dört saat içinde virüs bulaşan insan sayısı bin altı yüz seksen dört olarak kayıtlara geçti. Korona hastalığından dolayı on beş kişinin daha hayatını kaybetmesiyle ölenlerin toplam sayısı sekiz yüz otuz altıya yükseldi. Salgının başlangıcından bu yana altmış bir bin elli beş kişiye virüs bulaştı. Gelelim Kassel'e. Kassel ve çevresinde son yirmi dört saat içinde virüs bulaşan insan sayısı yüz on bir olarak belirlendi. Böylece virüs bulaşan insan sayısı üç bin üç yüz otuz dörde yükseldi. Şu ana kadar koronavirüs hastası elli dört kişi hayatını kaybetti. Koronaya karşı umut olarak bir aşının bulunmasına yönelik çok sayıda haber yapıldı. Son günlerde yüzde doksan gibi virüse karşı etkili olduğu sözü veren BioNTech aşı ile ilgili haberlere ağırlık verildi. Sıra şimdi insanların tepkisine geldi. Söz konusu aşıyı yaptıracaklar mı, yaptırmayacaklar mı? A R D Deutschland Trend araştırmasına göre hangi firmanın ürettiğinden bağımsız olarak bir aşının piyasaya çıkması durumunda aşıya evet diyenlerin çoğunlukta olduğu görüldü. Almanların aşı olma eğilimindeki düşüşe rağmen yüksek bir seviyede olduğu görülüyor. Kesinlikle yaptırırım veya muhtemelen diyenlerin oranı yüzde yetmiş bir. Muhtemelen yaptırmam veya kesinlikle yaptırmam diyenlerin oranı ise yüzde yirmi dokuz olarak belirlendi. Koronaya karşı bir aşının resmi olarak onaylanması sadece birkaç hafta meselesi.
Aşı komisyonu önce kimlerin aşılanacağı konusunda önerilerde bulundu. Buna göre önce yüksek riskli hastalar, sonra doktorlar ve hemşireler, ardından polis memurları veya öğretmenler gibi sistem açısından önemli mesleklerde çalışanlar aşılanacak. Yapılan kamuoyu araştırmasına göre Almanların yüzde doksan üçü öncelikler planının doğru olduğunu düşünüyor. Koronavirüse karşı etkili bir aşının geliştirildiği haberi virüs uzmanlarını da sevindirdi. Ancak uzmanlar aşının pandemide sonun başlangıcı olacağını fakat hemen sona ermeyeceği uyarısı yaptı. Uzmanlar Z D F kanalındaki açık oturumda aşı haberinin çok mükemmel bir haber olduğuna ama etki süresinin önemli olduğuna dikkat çekti. Etik Komisyonu Başkanı Buchs, aşının hangi yaş grubunda ne kadar süre etkili olacağı sorusu önemli dedi. İç hastalıklar uzmanı Stefan Kluge aşının yan etkilerinin belirleyici olacağını kaydetti ve temkinli olmalıyız. Araştırmanın tam sonucunu beklemeliyiz diye konuştu. Almanlar Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak seçilen Joe Biden'a büyük sempati duyuyor. on Alman vatandaşından dokuzu yani yüzde seksen dokuzu seçimi kazanmasının çok iyi ya da iyi olduğunu düşünüyor. Vatandaşların yüzde sekseni Biden'ın başkan olmasıyla Alman-Amerikan ilişkilerinin gelişeceğine inanıyor. Yeni seçilen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, uzlaşma, ortak zemin ve çok taraflılıktan bahsediyor. O bir A B D senatörü olarak Balkanlar, Afganistan ve Irak'taki A B D askeri müdahalelerinin ve Obama yönetimindeki insansız hava aracı savaşının güçlü bir savunucusuydu. Biden'ın sertlik yanlısı dış politika danışmanları ağı kısa bir süre sonra tekrar görevde olacak. A B D savunma sanayi ile mükemmel bağlantıları olan danışmanlar bunlar. Bugün sevinenlerin yarın hayal kırıklığı yaşaması mümkün. Joe Biden, o A B D'nin bölünmeye karşı uzlaşıcı ve birlikte çalışma prensibiyle gülen yüz olmak istiyor. Bu dünyadaki çatışmalar açısından ne anlama geliyor? Ukrayna'da, Irak'ta, Suriye, Libya, Afganistan ve çok sayıdaki çatışma bölgesi açısından. Dünya Joe Biden'dan başkan olarak ne bekliyor? Bunu anlayabilmek için geçmişe bakmak gerekiyor. Biden onlarca yıldır Obama dönemi de dahil olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikasında belirleyici bir rol oynadı. Biden bu süre içinde çok sayıda askeri çıkarmanın savunuculuğunu yaptı. A B D'nin liderlik rolüne inanan Joe Biden, A B D'nin dünyanın her yerine ve her zaman müdahale etme hakkına sahip olduğuna inanan birisi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki Sırbistan askeri saldırının ve iki bin bir yılındaki Afganistan işgalinin savunucularından biriydi. Saddam Hüseyin'in devrilmesi ve Irak'ın işgal edilmesinde belirleyici bir rol oynadı. Hatta o bundan başka yıllar önce Irak'ın işgal edilmesini istemişti.
Onun bugün silahlanmaya ayrılan bütçenin azaltılması gibi önerileri, onun dış politika danışmanları hakkında bilgi sahibi olanlar tarafından şüpheyle karşılanıyor. Onun danışmanları Afganistan'dan asker çekilmesine karşı ve silah lobisiyle birlikte çalışan kişilerden oluşuyor. Almanya'da muhalefet partilerinin ülkücü hareketin yasaklanması talebine koalisyon ortaklarından da destek geldi. Büyük koalisyon hükümeti konuyu meclise taşımaya hazırlanıyor. Fransa'da ay başında yasaklanan ülkücülerin Almanya'da da yasaklanması için harekete geçen Yeşiller ve Sol Parti, hükümet ortağı partilerle de temasa geçmişlerdi. Deutsche Welle Türkçe'nin haberine göre Alman hükümetinin ortakları Hristiyan Birlik Partileri ve Sosyal Demokrat Parti'de hazırladıkları yasaklama teklifini önümüzdeki hafta Perşembe günü Federal Meclis'e sunacak. C D U Federal Meclis İçişleri Komisyonu üyesi Wieres, Deutsche Welle Türkçe'ye verdiği demeçte ülkücülerin savunduğu Türk ulusunun üstünlüğünü iddia eden, aynı zamanda Kürtler veya Ermeniler gibi Türk olmayan diğer bütün etnik gruplara yönelik kışkırtma ile görünür olan söz konusu ultra milliyetçi düşünce insanları aşağılıyor. Bu Almanya'daki özgür ve demokratik düzen için tehdit teşkil ediyor, dedi. Koalisyon ortağı S P D'de bir yasağın mümkün olup olmadığının gözden geçirilmesini ve konunun Federal Meclis'te ele alınmasını olumlu olarak değerlendirdi. S P D'nin Federal Meclis Grup Başkanlığı Sözcüsü Gröch, böyle bir adımla verilecek mesajın Türkiye kökenlilerin ortak Avrupa değerlerimize, özgürlükçü ve demokratik anayasal düzene ve halklar arası anlayış prensibine sırtını dönmesine izin vermemek olacağını söyledi. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu İnfo-magazin programını dinlediniz. Pazartesi günü saat on altıda canlı yayında buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.